Evet, 30 dakika başladı. Karşımızda şu anda ekonomist Profesör Doktor Ercan Ekmekçioğlu var. Ercan Hocam merhaba.
Merhabalar Erkan Bey.
Ercan Hocam, dolar döviz hızla yükseliyor. Anormal bir zıplama ve yükseliş var döviz kurlarında. Dolar bugün 8.31'leri buldu. Euro ise 9.77'leri gördü. Bu gerçekten tarihi sınırlar ifadesini artık kullanıyorduk ama artık bunlar da çok bir şey ifade etmez hale geldi. Rekorlar üzerine rekorlar kırıyor. Anormal bir rakama ulaştı dövizler şu anda, döviz kurları. Şimdi bu programda size ben iki şey sormak istiyorum. Bir, döviz kurları neden böyle yükseliyor?
Buyurun.
Dikey bir çıkış var. İki, bu kurlardaki bu yükselmenin Türkiye ekonomisine ne tür bir etkisi var? Rakamsal olarak bunun yükü nedir? Bunu sizden öğrenmek istiyorum. Evet, birinci sorudan başlayalım. Bu döviz, euro, dolar, sterlin neyse bunlar neden yükseliyor bu kadar? Neden durdurulamıyor?
Evet, bunun temel sebepleri var. Şimdi baktığımızda en öncelikli sebep olarak Merkez Bankası'nın geçen hafta itibariyle beklenen faiz oranlarını açıklamamış olması. Bu Merkez Bankası'nın bir takdiri, saygı duymak gerekir. Tabii bir gerçeklik daha çıkmış oldu ortaya. Bu da nedir? Yaklaşık bir 18 aylık süre içerisinde Merkez Bankası'nın toplamda 135 milyar dolara yakın bir rezervinin eriyip adeta bir ateş üzerindeki buzun buharlaşması gibi buhar olduğu gerçeği çıktı ortaya.
Neden eridi bu döviz rezervi?
Bu biraz önceki dönemle de ilişkili. Paranın ikamesi, yabancı para ikamesi bu noktada ister istemez ekonomi genelinde dolarizasyon etkisi oluşturmuş oldu. Tabii bu sürdürülebilir bir ekonomik yaklaşımın olmamış olmasından kaynaklanan bir şey. Planlama hatası da diyebiliriz. Diğer en önemli sebeplerden bir tanesi bence belki Türkiye olarak bu dikkate alınmıyor, görmezlikten geliniyor. Ama Türkiye'nin ihracat kalemine baktığımızda önemli partnerler grubunda yer alan Orta Doğu ülkelerinin görünmez bir boykot yapmış olması, Türk malları üzerine boykot yapmış olması. Bu ciddi bir şey oluşturuyor. Yani bilgi oluşturuyor uluslararası ticaret bağlamında.
Ya bu doların ve dövizin yükselmesinin bir sebebi yani, öyle mi?
Risk İlla ki muhakkak bu bir sebep. Bir diğer önemli sebeplerden birisi de özel sektörün kısa vadeli süre içerisinde dışarıya karşı ödemesi gereken dış borç yükü. Şimdi bakıyoruz, döviz ciddi anlamda rezerv itibariyle kaybolmuş. Döviz kazandırıcı katmanlar, etkenler kayboluyor. Yani ticaret konusu artı turizm gelirlerinin beklenen noktanın çok çok altında kalmış olması cari açık dediğimiz noktayı beraberinde getiriyor. Bunların her birisi risk rasyosunu yükseltiyor ve ister istemez doların da veya diğer döviz kurlarının da Türk lirası karşısında güçlenmesini, Türk lirasının değer kaybetmesi sonucunu getiriyor.
Hı hı. Şimdi hocam bakıyorum mesela 30 Ekim 2010 rakamları yayına girmeden önce baktım. Dolar 1.43 iken
Evet.
bugün itibariyle 2020'ye geldiğinde 8.31'e çıkmış. Yani bu çok dikey bir çıkış. Yani burada bir istikrar var. Yani istikrarlı bir çıkış var. Bunun temel sebebi, o zaman boykot da yoktu. Yani bu, peki bunu genel olarak neye bağlıyorsunuz?
Evet. Yani bunu son 2 yıl içerisindeki özellikle bariz bir yükselmeden bahsedilebilir. Ticaret Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ve son olarak 23 Ekim itibariyle de güncellediği ekonomik görünüm raporunda yer alan bilgiyi ben hemen sizinle paylaşmış olayım. Şimdi burada baktığımızda Erkam Bey, gayri safi yurt içi hasıla cari fiyatlarla milyar Türk lirası cinsinden baktığımızda 4320 birim iken dolar bazında 2019'da bu yaklaşık 761 milyar dolara tekabül ediyor. Şimdi buradan hemen döviz kurunun kaç olduğunu çıkartabiliyoruz zaten. 1 dolar yaklaşık 2019 yılı itibariyle 5 lira 68 kuruş. Şimdi aynı rakamları bugünkü döviz kuruyla kıyas ettiğimizde vahim tablo zaten ortaya çıkmış olacak. Nedir o? 4320 birimi biz bugünkü rayiç kur bedeli üzerinden ele aldığımızda 8 lira 30 kuruş cinsinden karşımıza çıkan tutar yaklaşık olarak 520 milyar 500 milyon dolar. Bu gayri safi yurt içi hasılanın bugün itibariyle dolar karşılığı. Bu bizim Türkiye olarak kurun yükselmesinin ne kadar Türkiye'yi fakirleştirdiğini gösteren net bir gerçek.
Hı hı.
Yaklaşık 240 milyar dolarlık bir kayıptan bahsediyoruz. Korkunç bir rakam.
Hı hı. Özellikle
2000 tarihinde Türkiye ekonomisinin karşılığı bu kadardı. Bakın sadece geçen senenin kur farkıyla kaybettiğimiz tutar 240 milyar dolar.
Hı hı. Özellikle bu son 3 günde bu dövizdeki artış sebebiyle 47 milyar 75 milyon TL kamu borçları artmış. 3 günde.
Evet.
Yani 47 milyar 75 milyon. Bunun anlamı ise Sağlık Bakanlığı'nın bu yılın ilk 9 ayında harcadığı paradan daha fazla bir rakam. Yani biz 3 gün içerisinde hocam bu döviz artışıyla birdenbire 47 milyar 75 milyon uçtu gitti mi?
Doğru. Uçup gidiyor, elbette gidiyor. Ha, bu tamamen kaybolmuyor. Birilerine yarıyor mutlaka.
Ha, bir yere gidiyor para.
Her zaman için bu gerçektir. Bir tarafta etki varsa bir tarafta mutlaka tepki de vardır. Mutlaka vardır bunun. Amerika'da bir düstur var. Özellikle vergi konusunda parayı takip et. Çok iyi takip edildiğinde bunlar da çıkar ortaya. Hani meşhur bir ifade vardı bir zaman İçişleri Bakanı'nın. Ben şimdi size soruyorum. Doları kim aldı?
Hı, bu meşhur bir soruydu.
Evet. Ya, çok kolay aslında. Bunların hepsini tespit etmek, hepsini takip etmek, hepsini ortaya çıkarmak ve dersini vermek, suçluları göstermek. Öyle dış güçler mizanseniyle kaçıştırılacak veya geçiştirilecek bir durum değil bu. Korkunç bir varlık kaybından bahsediyoruz.
Peki Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bugün Türkiye'de evine ekmek götüremeyen diye bir şey var mı? OECD ve IMF ölçeklerine göre en iyi konumda olan ülkeyiz dedi. Siz ne diyorsunuz böyle bir açıklama karşısında?
Asla gerçeği yansıtmıyor. Benim için bir gerçeği yansıtmıyor. Belki vatandaşı bir noktada inandırıyor olabilir ama benim ve benim gibi olanları asla inandırıcı olmayacak bir söylem bu. Şimdi bakın 2016 yılı itibariyle Türkiye ekonomisinin gayri safi yurt içi hasıla dolar cinsi yaklaşık 869 milyar dolarken kişi başına düşen milli geliri dolar cinsinden yine 10.964 dolar. Bugün 8 lira 30 kuruşla bu nereye düştü biliyor musunuz? 6.300 dolara denk geldi. 5.000 dolarlık bir gelir kaybından söz konusu kişi başına.
Kişi başına bu.
Evet.
Kişi başına 5000 dolarlık bir gelir kaybı.
Aynen o şekilde 5.000 dolarlık bir fakirleşmeden bahsediyoruz. Nasıl olabilir? OECD ülkeler içerisinde veya işte nasıl tanımlanıyorsa bir yükselen veya işte varlığını koruyan, en azından varlığını koruyan bir durum söz konusu olabilir. Asla inandırıcı değil.
Peki şunu merak ediyorum. Bu dövizdeki öngörülemeyen ani yükselmeler piyasada nasıl bir tepki doğuruyor? Mesela üretici, sektör, sanayi, ticaret erbabı bu konuda nasıl bir tepkiyle hareket ediyor?
Ben size şunu da söyleyeyim. Ondan sonra hemen bu sorunuza geçmiş olayım. Şimdi bakın yine aynı raporun içerisinde dünyanın en büyük 20 ekonomisi tanımlanıyor. 2019 yılı itibariyle cari gayri safi yurt içi hasıla sıralamasına göre Türkiye deniyor. Dünyanın 19. ekonomisi. Neye göre? Az önceki söylediğimiz 761 milyar dolara göre. Kurun yükselmesiyle gelinen nokta neydi? 520 milyar dolar yaklaşık. Böyle bir durumda dünyanın ilk 20 ekonomisinden birisi olma vasfını da kaybetmiş bir ekonomiden, ekonomi gerçekliğiyle karşı karşıyayız demektir zaten. Öyleyse Sayın Erdoğan'ın o ifadesinin zaten bir hükmü kalmamış oluyor.
Hı hı.
Şimdi o noktaya geldiğimizde diğer çiftçiye veya işte ticaret ehline yansımasına baktığımızda, şimdi baktığımızda karşımıza şöyle bir başka raporun içerisinde 12. slaytta şey var, örnek var. Deniyor ki 2020 Eylül ayında karşılıksız işlemi yapılan çek adedinin bankalara ibraz edilen çekler içerisindeki oranında ve karşılıksız işlemi yapılan çeklerin tutar olarak toplam içerisindeki oranında azalış yaşanmıştır diyor. Halbuki bakıyoruz adli dairelerde, icra dairelerinde inanılmaz derecede vakalar söz konusu. Milyonları aşmış vakalardan, 10 milyonları aşmış vakalardan bahsediyoruz. Nasıl oldu da bunlar bu raporlara bu şekilde yansıyor? Kanuni düzenlemelerle nasıl TÜİK'in yaptığı oynamalar bazı iyileştirmeleri getiriyorsa beraberinde nasıl bir iyileştirme? Şimdi bakın bugün dün itibariyle Sayın Albayrak söylediği, Berat Albayrak'ın söylediği bir ifade var. Tüketici güven endeksi diyor arttı. %92,5 oldu diyor. Aynı ekonomi yönetimi içerisindeki birimlerden Merkez Bankası Başkanı da diyor ki ya bizim en önemli meselemiz şimdi güveni arttırmaktır diyor. Hanginiz doğruyu söylüyor? Hanginiz gerçeği anlatıyor? Dolayısıyla sokağa indiğinde insanlar gerçeklikle birebir temas ediyor. Şimdi baktığımızda orada karşımıza çıkan bir durum söz konusu. İnsanlar diyorlar ki ben bırakın diyor yani bir seneyi, 2 seneyi, 5 seneyi böyle bir şeyi hayatım boyunca görmedim, yaşamadım diyor. Ticari hayatım boyunca böyle bir yokluk yaşamadım, sıkıntı yaşamadım diyor insanlar.
Evet, Bakan Albayrak'ın ben dövize bakmıyorum, benim için önemli değil demesi aslında bir şey ifade etmiyor. Ama o döviz bize bakıyor. Hem de çok fena bakıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Yani şimdi şöyle, bakın yine aynı rapor içerisinde iş gücü piyasasındaki gelişmeler anlatılıyor. 2020 yılı içerisindeki Temmuz döneminde diyor işsizlik oranı 13.4 iken mevsim etkilerinden arındırılmış İşsizlik oranımız diyor 13.6 düzeyinde gerçekleşti diyor. Hemen altında da başka bir şey gösteriyor. Diyor ki bakın diyor bu sıkıntılar yaşanıyor elbet, var bir yükselme var ama Amerika'da da diyor 7.9 oldu Eylül'de diyor. Avrupa Birliği içerisinde diyor Ağustos ayında 7.4 oldu diyor. Bunları gösteren bir irade şimdi işsizlik noktasında oranlarında. Diğer tarafa geçtiğimizde hala diyor ki yatırım dalgası geliyor ileride diyor. Müjde vermeye kalkıyor. Asla tutarlılığı yok. Biraz sonra bakın şey tarafına gittiğimizde, küresel endekslere gittiğimizde karşımıza başka noktalar çıkıyor ve bunları da yine bu raporun içerisinde görüyoruz biz. Ya arkadaş orada bütün her şey baz alınan değerler istisnasız hepsi negatif, hepsi ekside. Bakın 2020 için bu böyle. Siz nasıl kalkar da partneri olduğunuz ülkeler böyleyken, ekonomik partneri olduğunuz ülkeler bu durumdayken ilerlemeden bahsedebiliyorsunuz, bahsedebilirsiniz. Asla tutarlılığı yok. Şimdi bakın burada merkezi yönetim bütçe gerçekleşmelerinde kendileri zaten ifade etmişler. Diyor ki 2020 Eylül ayında merkezi yönetim bütçe gelirleri 78.9 milyar lira olarak gerçekleşirken gelirler bunlar. Giderler diyor 108 milyar 600 milyon lira olmuş. Bütçe yaklaşık 29.7 milyar açık vermiştir. 2020'de bunu neyle katladık? En az 5 misliyle katladık. 2021 için ne bekleniyor? Bunun neredeyse yaklaşık 6 katı, 6 katı da değil hatta 10 katı bir sonuçla hazırlık yapılıyor.
Hı hı.
Bütün bu rakamların her birisi bize net bir şekilde şunu gösteriyor. Asla resmedilen bir resimle, tabloyla karşı karşıya değiliz. Hep umut tacirliğiyle insanların neyi alınıyor?
Hı hı.
Gelecek ümitleri alınıyor. Bu bence en riskli yerlerden, konulardan bir tanesi.
Evet.
Yine şeye bakıyoruz, revize edilmiş noktada bu YEP hedeflerine 2021-2023, burada da yine karşımıza aynı şey çıkıyor. 2020 itibariyle kişi başına milli gelir, az önce ne demiştik? 6300 dolara düştü bugün itibariyle. 8381 dolar olarak yazılmış, gösteriliyor. Bu kur yükseldikçe elbette 5000 dolara kadar da düşecek demektir.
Hı hı.
Evet Ercan Bey, burada son sorum size müsaadenizle şu olsun. Yani şimdi dolar 8.31'leri gördü, euro 9.77'leri gördü. Peki bundan sonra ne olacak? Yani bunun piyasadaki yansıması ne olacak? Enflasyon mu bizi bekliyor? Yatırımların azalması mı bizi bekliyor? Ne bekliyor?
En kötüsü bizi bekliyor. En kötüsünün de kötüsü bizi bekliyor. Ha bundan ben bunu vermeyi, bunu söylemeyi çok şey görmüyorum kendime, sevindirici görmüyorum.
Ne?
Bilakis üzülüyorum. Ha bundan bu tablonun düzeltilmesine en katkı sağlayabilecek bir kurum vardı Türkiye'de geçmişten bildiğimiz, tanıdığımız. Çünkü 2001 yılında işte 4641 sayılı kanun olarak çıkmış Ekonomik ve Sosyal Konsey'in kuruluşu, çalışma esas ve yöntemleri hakkında kanun. Şimdi Ekonomik ve Sosyal Konsey belki bir umut olabilir. Neden? Bütün tarafları sosyal konsensüsü oluşturma anlamında sosyal barıştan tutun toplumsal konsensüse kadar her birisini sağlayacak bir konsey bu. Böyle bir imkan ve bu konsey Cumhurbaşkanı'nın yönetiminde, başkanlığında. Şimdi ben merak ettim. Niçin bunu toplamıyor insanlar? Niçin bu nokta değerlendirilmiyor? Şimdi ben şöyle bir şey demiştim ya, yaşamıştım. Rahmetli Elçi Bey'in bakanlığını yapmış bir Azeri profesörle konuşurken kendisi aynen şunu söylemişti. Yıllarca ben şunu söylediğimden sonra bana cevaben bunu ifade etmişti. Ya hocam bırak, gece gündüz çalışıyorsun, biraz nefes al, biraz dolaşalım, İstanbul'u dolaştırayım size. Dedi ki Ercan Hoca, biz yıllarca çalışıyor gibi yaptık, devlet de bize yıllarca ödüyormuş gibi yaptı. Bırak şimdi hem çalışıyorum hem karşılığını alıyorum demişti. Ha, belki en yakın nokta bu olacak. En yakın nokta bu olacak. Maaşların, emeğin karşılığının alınamaması olacak. Yani şimdi ekonomik ve sosyal konsey dediğimiz kurum bu tarafların her birisini bir araya getirip belki yeni bir başlangıç oluşturabilirdi. Yeni bir şeffaflık, açıklık getirebilirdi. Ama bu yapılmıyor nedense. Ve ben bunu araştırdım. Merak ettim, baktım ve şöyle bir sonuçla karşılaştım. Bakın Konseyin kuruluşuyla alakalı tanımlama şu. Bundan sonra asıl cevabı vermiş olayım. Bu kanunun amacı ekonomik ve sosyal politikaların oluşturulmasında toplumsal uzlaşma ve işbirliğini sağlayacak, sürekli ve kalıcı bir ortam oluşturacak, istişari mahiyette ortak görüş belirlemek için oluşturulan ekonomik ve sosyal konseyin kuruluşunu çalışma esas ve yöntemlerini düzenlemektedir diye amaç ifade edilmiş. Alt tarafında hemen dikkatimi çeken şu nokta oldu. Diyor ki değişiklik oldu diyor. 2 Temmuz 2018 tarihi itibariyle 703 numaralı KHK'nın 109. maddesiyle bu ekonomik konseyin birçok organı veya işlerliliği mülga olmuş. Varlığı sonlandırılmış. Varlığı sona erdirilmiş. Eminim ki ana muhalefet partisi başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun dahi bundan haberi yoktur. <laughs> Böyle bir şeyden haberi yoktur. Belki en güzel ortamı oluşturacak bir fırsat meğer 2 sene öncesinde kapatılmış, savunmuş.
Hı hı. Evet.
Şu noktadan şunu da çıkartabiliriz. Ben özellikle az önceki verdiğiniz soruya karşılık bunu söylemek istiyorum. 1.40'lardan biz buralara nasıl geldik? Demek ki az önce de söylediğimiz bir sonuç vardı. Parayı takip et veya işte izi takip et. Birileri bu işten ciddi anlamda nemalanmış.
Hı hı. Ama o birileri vatandaş değil.
Erkan Bey, evet,
Evet. Peki şimdi yayınımızın da sonuna geldik Ercan Bey. Peki dolar ve dövizin yükselmesi sizce devam edecek mi?
illaki devam edecek. Ya ben şöyle söyleyeyim, Eylül ayında yapmış olduğumuz programda siz demiştiniz 20 lira olur mu? Ben ucu açık demiştim. Bazı yorumcular şu ifadede bulunmuşlar, demişler ya çok uçtunuz, çok gittiniz, artık bu işten iyi nemalanıyorsunuz. Herkese şunu tavsiye ediyorum. Açın 5 Nisan 1994 öncesine bir bakın bakalım. Neredeydi döviz? Nereye geldi? Bir gecede olan şey bu. 1'e 3 oldu. Binlerce insan hayatına son verdi. İntihar etti. Neden oldu bu? Çaresizlik içerisinde, umutsuzluk içerisinde hayatı gitti insanların.
Evet.
Ve hiç düşünülmeyecek şeyi hayatını sonlandırmakla işi noktalamış oldu.
Hı hı.
Bunun gereklilikleri ancak sözünü ettiğimiz tarzda bir birliktelikle, toplumsal uzlaşma ve işbirliğiyle yapılabilecek bir çözümle belki giderilebilir. Ekonominin birimleri alabildiğine sessizlik içerisinde, konuşan aktörler çok belli, sayılı. Onlar da olabildiğine ümit pompalıyorlar, umut aşılıyorlar. Olmayan bir ümit, olmayan bir ümit yani bu.
Hı hı. Evet, Profesör Doktor Ercan Ekmekçioğlu, çok teşekkür ediyorum bu değerli açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim Sayın Erkan Bey. Bu arada Cumhuriyetimizin 97. yaş günü, Cumhuriyet Bayramınızı da tebrik ediyorum. İzleyenlerimizi de kutluyorum.
Evet. Bir sosyal medya kullanıcısından görmüştüm. Erdoğan'ın kalpaklı fotoğrafıyla birlikte kolaj yapmış. Efendiler, yarın iflasımızı ilan edeceğiz. Recep Tayyip Erdoğan şeklinde. Evet. Peki, tekrar teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim, sağ olun.